Sayın Başkan, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. E, malumunuz olduğu üzere yakın bir zamanda ülkemizde e, büyük bir deprem oldu. Dolayısıyla bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralı olanlara da Allah'tan acil şifa diliyorum.
Amin.
Ve bütün milletimizin başı sağ olsun. Evet, bugünkü tebliğimin başlığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğretileri ışığında çocukların anne babaları üzerindeki hakları. Çocuk Yüce Allah'ın anne babaya büyük bir lütfudur. Çocuk ailesinin neşesi ve geleceğin teminatıdır. Geleceğinin aydınlık olmasını isteyen anne babalar çocuklarının eğitim ve öğretimine önem vermeli ve çocuklarına karşı görev ve sorumluluklarını bilip mükemmel bir şekilde yerine getirmelidirler. Çocuklar Yüce Allah'ın anne babaya verdiği kutsal bir emanettir. Anne baba Allah'ın bu kutsal emanetine çok iyi bakmalıdır. Zira anne babalar bu emanetlere nasıl davrandıkları hususunda Allah'ın huzurunda hesap vereceklerdir. Nitekim Tahrim Suresi altıncı ayet-i kerimede Yüce Allah, ey iman edenler, kendinizi ve çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz buyurmaktadır. Ee, Çocukların anne baba üzerindeki haklarının neler olduğunu bilmek ve onları yerine getirmeye gayret etmek, Allah'ın e, anne babaya emanet olan çocuklara karşı görevlerinin hakkıyla yerine getirilmesine vesile olacaktır. E, Çocukların anne baba üzerindeki haklarını ben bu e, tebliğimde üç başlık altında e, incelemek istiyorum. Birincisi evlilik öncesi haklar, ikincisi hamilelik esnasındaki haklar ve üçüncüsü de doğum sonrası haklar olmak üzere üç başlık altında değerlendirebiliriz. Evlilik öncesi haklar, İslam'a göre çocukların ebeveynleri üzerindeki hakları eşler evlenmeden önce başlamaktadır. İnsan evleneceği eşini seçerken itinalı davranması gerekir. Zira geleceğinin teminatı olan çocukları ondan dünyaya gelecek ve soyu evlendiği eşinden devam edecektir. Ayrıca gerek annenin gerekse babanın çocuğun yetişmesinde büyük rolleri olacaktır. Ee, Evet, insanın evleneceği eşini, hayat arkadaşının seçimi çok önemlidir dedim. Evet, zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde kadınla dört hasleti için evlenilir diyor. Malı, asaleti, güzelliği ve dindar oluşu. Siz dindar olanını tercih edin ki mesut olasınız buyuruyor. Hamilelik esnasındaki haklara gelince, anne çocuğuna hamile kaldığı zaman içerisinde hamilelik süresince yediğine, içtiğine, hal ve hareketlerine dikkat etmelidir. Çünkü modern tıbbın da ispat ettiği üzere hamilelik süresince annenin yediği, içtiği çocuğuna besin olmaktadır. Dolayısıyla çocuğuna direkt olarak etki etmek, etmektedir. Anne özellikle hamilelik süresince sigara, alkol gibi zararlı içeceklerden, domuz eti gibi haram yiyeceklerden uzak durmalıdır. Baba da rızkını helal yoldan kazanmaya özen göstermeli, eşine ve aile efradına temiz ve helal besinler yedirmelidir. Nitekim babanın en temel görevlerinden biri de eşinin ve çocuklarının nafakasını sağlamaktır. Nitekim bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun babası üzerindeki haklarından birisi de onun e, yalnızca temiz şeylerle rızıklandırmasıdır buyurmuştur. Ruh ve beden sağlığı helal rızıkla olur. Haramla beslenen çocukta bir takım e, olumsuz davranışlar ortaya çıkması muhtemeldir. İnsan eşini seçerken dikkat ettiği gibi hamilelik süresince de dikkatli davranmalı. Eşinin stres ve sıkıntıdan uzak, huzurlu bir hamilelik süreci geçirmesi için yardımcı olmalıdır. Doğum sonrası hakları da ben altı başlık altında açıklamak istiyorum. Birincisi, çocuk dünyaya geldiği zaman ebeveynin çocuklarına güzel bir isim koymalarıdır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun babası üzerindeki haklarından biri de ona güzel bir isim koyması ve terbiyesini güzel yapmasıdır buyurmaktadır. İsim deyip geçmemek gerekir. Çünkü isim çocuk için önemlidir. İsim çocuğun psikolojik ve sosyolojik yönden gelişmesini etki etmektedir. Güzel isim çocuğa müsbet yönde, kötü isim ise çocuğa menfi yönde etki etmektedir. Çocuğuna konulacak isim mana yönünden güzel olmalı ve toplumda çocuğun alay edilmesine, aşağılanmasına sebep olmamalıdır. E, nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara güzel, güzel isim koymayı tavsiye etmiş ve siz kıyamet günü kendi isimleriniz ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse çocuklarınıza güzel isimler koyunuz buyurmuştur. E, nitekim bir defasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiyle ilk olarak karşılaştığında Onun ismini sormuş. O da benim ismim Zahim deyince sıkıntı anlamına gelen bu ismi e, Allah Resulü değiştirmiş ve senin ismin bundan sonra Beşir olsun, müjdeci anlamına gelen bu ismi koymuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk torunu dünyaya geldiğinde e, eve gittiği zaman Hazreti Ali de orada oradadır. Hazreti Ali'ye damadına e, torunuma isim verdiniz mi diye sorduğunda ey Allah'ın Resulü Harp ismini düşünüyoruz diye söylediğinde savaş anlamına gelen bu ismi beğenmemiş ve benim torunumun ismi Hasan olacak demiş ve Hasan olarak ismini koymuştur. Çocuğun annesi babası üzerindeki haklarından e, ikincisi de çocuğun süt emme hakkıdır. Çocuk doğumla dünyaya geldikten sonra e, biyolojik ve psikolojik açıdan en önemli gelişme dönemi süt emme dönemidir. Nitekim Yüce Allah emzirmeyi tamamlamak isteyen baba için anneler çocuklarını iki tam yıl emzirirler buyurmak suretiyle süt emme döneminin iki yıl olduğunu ifade etmiştir. Bu, bu dönemde çocuğa anne sütünden daha mükemmel bir gıda düşünülemez. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bebek için annenin sütünden daha hayırlı bir süt yoktur buyurmaktadır. Bilim adamları da bebek için en iyi besin anne sütü ve en iyi beslenme şeklinin de emzirme olduğu hususunda ittifak etmişlerdir. Zira anne sütünde çocuğun ihtiyaç duyduğu bütün gıdalar mevcuttur. Evet, çocukların ebeveyni üzerindeki haklarından biri de güzel muamele hakkıdır. Zira anne baba çocuğunu yetiştirirken onlara güzel muamele etmek durumundadır. Aile içerisinde anne babalar çocuklarına güzel davranmak durumunda. Anne baba çocuklarını sevgiyle, şefkat ve merhametle yetiştirmeye gayret etmelidir. Çocukları eğitirken onlara sert ve kaba davranmak asla doğru bir davranış değildir. Çocuk bir yanlışlık yaptığında, bir hata yaptığında onu güzel bir şekilde, yaptığı hatayı güzel bir şekilde açıklayarak hatasından vazgeçirmeye çalışmalıdır. Her insan gibi çocuklar da tatlı dil ve güler yüzden hoşlanırlar. Dolayısıyla hakikatler çocuklara anlaşılır bir ifadeyle, yumuşak bir üslupla, tatlı dil ve güler yüzle anlatılmalıdır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de çocuklara daima sevgiyle ve şefkatle davranmış ve kimin çocuğu olursa onun, onunla çocuklaşsın diyerek çocuklarımıza güzel muamelede bulunmamızı emretmiştir.
Evet, çocukların anne baba üzerindeki başka bir hakkı da eğitim hakkıdır. Çocuğun ebeveyni üzerinde en temel haklarından birisi de eğitim hakkıdır. Çocukları eğitmek, onları geleceğe hazırlamak anne babanın temel görevleri arasındadır. Anne babaların görevleri sadece çocuklarını giydirmek, yedirmek ve içirmekten ibaret değildir. Onların iyi bir eğitim almalarını da sağlamalıdırlar. Çocukların eğitiminde ailenin önemi büyüktür. Zira aile çocuğun ilk eğitim yeridir. Yani eğitim aile ile başlamaktadır. Çocukların eğitimi konusunda ilk sorumluluk babaya aittir. Bu sorumluluk da Allah'a karşıdır. Nitekim Yüce Allah Tegabün suresi on beşinci ayeti kerimede mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihandır buyurmaktadır. Müslüman bir kimsenin çocuğuna iyi bir terbiye vererek çocuğunu eğitmesi o Müslüman için sadakayı cariye anlamına gelmektedir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir miras bırakamaz buyurmuştur. Yine başka bir hadis-i şerifinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kişinin çocuğunu eğitmesi sadaka vermesinden daha üstündür, daha üstün bir ibadettir buyurmuştur. Demek ki anne babanın çocuğuna sadece mesleki bir eğitim alması için yardımcı olması yeterli değildir. Aynı zamanda onu dinini ve dini vecibelerini de nasıl yapacağını öğretmesi gerekir. Çocukların anne baba üzerindeki haklarından biri de e, anne babanın çocuklarına eşit ve adil davranma hakkıdır. Çocukların e, çocukların e, kız erkek, büyük küçük şeklinde ayrım yapılması e, asla doğru değildir. Nitekim Ahmet bin Hanbel'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların senin üzerindeki haklarından birisi de onlara eşit davranmandır buyurmuştur. Anne babalarına e, hediye, hibe, anne babalar çocuklarına hediye, hibe, miras gibi maddi konularda adaletli davranmak zorunda olduğu gibi sevgi, şefkat ve ilgide de eşit ve adaletli olmak durumundadır. Çünkü çocuklar arasında adaletle davranmamak çocukların birbirine karşı kin, öfke beslemelerine sebep olmaktadır. Bunun sonucu olarak da birbirlerine karşı e, düşmanlık e, beslemelerine sebep olmaktadır. Burada ben Asr-ı Saadet'ten bir olayı e, değerli izleyicilere aktarmak istiyorum. Numan bir Beşir naklediyor. Evet, e, Beşir Numan adlı oğluna bir hurma bahçesini hibe etmek ister.
E, Numan'ın annesi de Amra bu hibeye Allah Resulü'nü şahit tutmadıkça bu hibeyi kabul etmeyiz der. Bunun üzerine Beşir oğlu Numan'ın elinden tutarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkarlar. Beşir oğlu Numan'a bir bahçesini hibe etmek istediğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme söylediği zaman aralarında şu diyalog geçer. Numan dışında başka çocuğun var mı diye sordu, sorduğunda Peygamber Efendimiz, Numan evet var der. Peygamber Efendimiz peki diğer çocuklarına da aynı şekilde hibede bulundun mu diye sorduğunda hayır cevabını alınca, peki bütün çocukların sana karşı iyi ve merhametli eşit olmasını ister misin der. Evet isterim ey Allah'ın Resulü dediğinde Allah Resulü öyleyse iyi dinle, bilesin ki çocukların arasında adil davranman onların senin üzerindeki haklarındandır diyerek bu efendim hibeyi e, hoş karşılamaz ve bunun üzerine de e, bu sahabi çocuğuna hibe etmekten vazgeçer. Yine bu konuyla ilgili çok çarpıcı bir örnek daha sunmak istiyorum. Enes bin Malik'ten rivayet edilen bir olay. Bir gün sahabe-i kiramla birlikte Allah Resulü otururlarken bir sahabinin küçük bir oğul, oğlu mescidin kapısından koşarak gelir. Tabi çocuğunun koşarak kendine doğru geldiğini gören baba kucağını açarak e, erkek oğlunu e, kucaklar ve öper, dizine oturtturur. Aynı sahabinin bir de küçük kızı varmış. Biraz sonra o küçük kız da mescidin kapısından koşarak gelir. Baba bu sefer kız çocuğunu öpmez, kucaklamaz, önüne oturtturur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu davranışı görünce hiddetlenir ve der ki, e, çocuğunuza bu şekilde davranmakla adil olduğu, olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Bir öpücüğe varıncaya kadar çocuklarınız arasında adil olmaya gayret edin diyerek Allah Resulü o sahabeyi uyarır. İşte bu iki örnek gerçekten anne babaların çocuklarına eşit ve adil davranmaları konusunda bize çok önemli bilgiler sunmaktadır. Son olarak çocukların anne baba üzerindeki hakları da evlendirme hakkıdır. Ebeveynin çocuğuna karşı görevlerinden biri de evlilik çağına gelmiş olan çocuğunu fazla geciktirmeden evlendirmesi ve iyi ve sağlam bir yuva kurmasını sağlamasıdır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun baba üzerindeki bir hakkı buluğa erince onu evlendirmesidir buyurmuştur. Yine başka bir hadis-i şerifinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kimin bir çocuğu olursa ismini ve edebini güzel yapsın ve e, buluğa erince de onu evlendirsin buyurmuştur. Çocuğu evlendirme çağına gelince e, e, bir mazereti yoksa mutlaka e, çocuğunu e, evlendirmesi gerekir. E, şunu asla unutmamalıyız ki e, evlilik çağına gelen çocuğunu evlendirmeyen, ekonomik imkanları yerinde olduğu halde evlendirmeyen bir anne baba çocuğu günaha girdiği zaman o çocuğun işlediği günahtan da anne baba e, mutlaka pay sahibi olmaktadır. E, nitekim gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek Peygamber Efendimiz'in hadislerinde ergenlik çağına erişen çocukların evlendirilmesi tavsiye edilmekte, emredilmektedir. E, o halde e, sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Çocuk Yüce Allah'ın ebeveyne kutsal bir emanettir. E, ebeveyn çocuklarına karşı görevlerini yapıp yapmadıkları hususunda hesap gününde Allah'a hesap vereceklerdir. Anne babaların çocukları üzerinde hakkı olduğu gibi çocukların da e, ebeveyni üzerinde e, bir takım haklar vardır. Anne baba bu hakları bilip, öğrenip en mükemmel şekilde yerine getirmeye gayret etmelidir. E, ve çocuklar bizim geleceğimizin teminatıdır. Çocuklarına, gençlerine, onların eğitimine önem veren e, milletler e, daima yücelmiş ve e, insanlık tarihinde en yüce makamlara, yerlere gelmişlerdir. Ama çocuklarına, gençlerine, onların eğitimine önem vermeyen milletler tarih sahnesinden ayrılmışlardır.
Evet.
Evet, ben zamanı aşmak istemiyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar bu güzel sempozyumu düzenlemede emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah'a emanet olun.